Taraftaki evet. Arka taraf ser mahfil ve şu kısım hünkâr mahfili. Şu kısımlar. Evet. Şimdi orijinalinde bunun hiçbir yerde başka benzerini göremezsiniz. Alçın mihraptır bu. Ve şu gülbezeğin etrafı bir günü temsil eder. 24 tane parça vardır burada. Bir güneş sistemi gibi, aydınlatıcı gibi. Bu gülbezektir.
Gülbezek.
Etrafı 24 tane saate ayrılmıştır. Şimdi o kadar çok cemaat var ki tabii hoca daralıyor şeyden, yani halktan.
İzdihamdan.
Evet. Cemaatin izdihamından daralıyor. Tabii bunun bu şekilde orijinalini böyle yapıyorlar. Ve yapı stili Selçuklu'dan alınmadır. Ve mukarnas tip dediğim